Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi bir metnin giriş bölümü olamaz? Arkadaşlar bakın giriş cümlesi demiyor. Giriş bölümü oluyor. Lütfen dikkat edelim. Giriş bölümü kompozisyonun en kısa bölümlerinden biridir. Bu bölümde sadece açıklanması gereken düşünce belirtilir. Bu bölümde örnek verilmez, açıklama yapılmaz. Kısa, öz bilgiler verilmeli, ilginç olmalı, okuyucu etkili altına alınmalı. D'den başlayalım. Bakın arkadaşlar tırnak içinde bir alıntı cümle verip ilgimizin buraya vermemiz sağlanmış. O yüzden Denizli olabilir. Eğer bir hedefiniz yoksa hedefe nasıl varabilirsiniz derken burada da bir soru işareti sorarak yine dikkat çekilmiş arkadaşlar. C de olabilir. Hedefiniz ve planlamanız varsa işimiz kolay olur derken arkadaşlar burada da kısa ve öz bir bilgi verilmiş arkadaşlar. O yüzden B de olabilir. A'da ise işte böyle diyerek bir cümleye başlayamayacağı için cevabımız Adana seçeneği olmalıydı. Bu parçada bir bütünlük sağlanması için gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane atasözüyle ifade edilir cümlesi numaralanmış yerlerden hangisine getirilmelidir? Atasözüyle ifade edilir kısmından dolayı ben bunu bir sonuç cümlesi olarak görüyorum. O yüzden beraber okuyup yerleştirelim. 1. Türk hayat tarzındaki derin etkisiyle Türk kahvesi, misafirperverlik ve arkadaşlığın işareti olarak kültürde merkezi bir rol oynar. Özel konuklara saygılarını göstermek için günlük hayatta kullanılanlardan daha özenli ve özel fincanlarla kahve servisi yapılır. Gelenek her kesimden insana nüfuz eder. Gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül sohbet ister kahve bahane atasözüyle ifade edilir kısmı 4 numaralı yani sonuç kısmına gelmesi gerekiyordu. Bu parça iki paragraf ayrılmak istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? İçinde yaşadığımız teknoloji çağı bizlere çok sayıda ekranla etkileşim içinde olduğumuz dijital bir dünya sunuyor. Örneğin arkadaşlar bağlayıcı ifadeyi buldum. Neredeyse her evde bulunan ve birçoğumuzun sahip olduğu televizyon, masaüstü ve taşınabilir bilgisayarlar, tablet ve akıllı telefon en sık maruz kaldığımız ekranlar. Her geçen gün daha da zenginleşen dijital dünyada kol saatleri ve buzdolapları bile dijital ekranlar üzerinden kontrol ediliyor. Arkadaşlar burada nerede kullanıldığıyla ilgili bilgiler var. Ama 3'e geldiğimizde akıllı telefonların en çok tercih edilmesinden bahsedilmiş. Konusu değişiyor. O yüzden cevabımız 3 Ceyhan seçeneği olacaktı.
Numaralanmış metinlerde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki geçiş ve bağlantı unsurlarından hangileri getirilebilir? Uzay aracı ile yüzeyine inemeyeceğiniz gezegen hangisidir? Jüpiter'dir. Jüpiter'e kadar gidebildiğiniz ve atmosferden içeri girmeyi başardınız. Ne yazık ki iniş yapabileceğiniz katı bir yüzey yoktur diyor. Arkadaşlar burada ne yazık ki'den sonra olumsuzluk bildirmesi gerekiyor. Evet, burada da olumsuzluk ifadesini gördük. Devam edelim. Bir günü en kısa gezegen hangisidir? Günü en kısa olan gezegen, gezegenlerin en büyüğü olan Jüpiter'dir. Eğer 24 saatlik bir dünya günlük size yetmediğini düşünüyorsanız Jüpiter'de de işiniz çok zor. Arkadaşlar eğer ifadesi şayet anlamında kullanılır. Şart anlamı katar. O yüzden cevabımızın Bursa seçeneği olması gerekiyor.